Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Rocket League videosundayız arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim ve arkadaşlar size söyleyeceğim bir şey var. Cidden önemli bir şey. Abone olanları çok seviyorum. Şimdi 3v3 giriyoruz. 3v3 standart hiç girmemiştik. 2v2 girmiştik diye hatırlıyorum. 4v4 de var. Şu an 3v3 gireceğiz. Sonra 4v4 gireceğiz. Bakalım nasıl olacak bu video. Ya, bu videoda sadece 3v3 girmek istiyorum. Kick'ten takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Biraz hızlı bir giriş oldu, kusura bakmayın. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Sebebi yani cidden sebebi yok. Neyse, hoş geldiniz arkadaşlar. Like atanlara cidden çok teşekkür ediyorum. İzlenmeler bayağı düştü. İzleyen herkes bir like atsa cidden çok güzel olur. Hype puanı verirse. Abone olursanız. Kimse abone olmuyor yani. Bu ay kanal mesela 140 bin izlenmiş arkadaşlar. Kanalın toplam izlenmesi 950 bin. Ne kadar fazla izlendiğini siz düşünün. Ama abone sayısı 50 yani. Cidden çok az abone var. Oy, bizi güzel bir yere mi attı? Yok neyse. Gol yemeyen birilerinin maçına girdik en azından. Daha yememişler yani. Yemiş de olabilirlerdi. Kral o benimdir ama. Oy, ne yapıyorum ben de. Hadi bizimkiler gol atsın. Ha, dur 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 dur. Ben mavi takımım oğlum. Ben kendimi kırmızı sanıyorum. Ben kırmızıları engelliyorum. Ama kendimi de kırmızı sanıyorum. Nasıl bir mallıktır bu? Oha. Nasıl patlatmayı deniyorlar görüyorsunuz mu? Neyse, bizim lavuklara biraz mal. Neyse, çok iyi başladık. Hadi at o topu. At o topu, geliyorum. Kral ne yaptın ya? Neyse, güzel orta atarsın. Of, çok iyi bıraktı orada he. Bizden biri olsa net atardı. Mal gibi oynadı. Çok özür diliyorum bizim elemana. Soru diye bir şey yazılıyor mu? Dur, yazılmıyormuş. Sağlam gol attılar he. Biz bunları yeniliriz bu arada. Ben iğrenç oynuyorum ama bizim takımdakilerin kötü oynadığını görmedim açıkçası. Ya benim kadar yani. Asla benim kadar kötü oynamıyorlar. Oraya zıplayamazdım zaten. Boostum yoktu. Mükemmel bir orta. Yanlışlıkla falan anlamam ben. Mükemmel bir gol. Lan. <laughs> Adam AFK. AFK diye gol tuttu eleman ya. Golü tuttu abi AFK diye. Don't touch. Don't. Ona vururlar büyük ihtimalle bu takım. Dur hadi. Vurun o topa. Artık bizim lavuklar. Of. Güzel bir gol mü gelecek bizimkilerden diyoruz. Geliyor mu? Geldi gibi. O kalenin içinden bizimkiler çıkar topu galiba. Yanlış anlamamışımdır inşallah. Yaşar ne yapıyorsunuz oğlum? Arabam düzeldi sonunda.
Ortadayım, ortadayım, ortadayım. At ortaya at, ortaya at, ortaya at. Defansa gidiyorum. Yedik. Ben defans yapamıyorum. Defansa dururum yoksa. Ha, golü de atamıyorum ama en azından topu ileri atıyorum falan, bir şeyler yapıyorum. Ama baksanıza yani benim oynayışın kötülüğüne. Anlarsınız zaten abi. Azıcık oyundan anlayan ne kadar kötü oynadığımı anlar. Of. Oh, baksana abi. Bizim lavukları patlatıp patlatıp vurduk. Hop. Ulan be. Ulan be. Şimdi. O asla kaleye gitmez bu arada. Onu net çıkardım yani. Evet, tahmin ettiğim gibi. Buna da şöyle bir atış yaparak güzel bir şekilde istediğimiz düzeyde onu savuşturuyoruz. Ve golü yememek için mükemmel bir defans. Mükemmel bir defans. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Bizimkilerden seken topu gole çevirme fırsatı gelecek şimdi az sonra. Hani I know, I know, I know, I know, I know. Hayır dostum, yapmayın bunu bize. Bunu bize yapmayın. Bunu hak edecek bir şey yaşamadık. Yedik galiba. Yok, dur. Son bir dakika kaldı. Bir dakikada gol gelir mi? Bir dakikada gol gelir mi? Kontra atak denedik olmadı. Kontra atak denedik olmadı. Kendi kalemize atıyorduk az daha. Kendi kalemize atıyorduk az daha. Atıyorduk. Bizim sınıfta böyle konuşan biri var bu arada. Hayır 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 hayır. Lütfen. Lütfen bu golü atma. Yeme. Yeme pardon. Geliyoruz abi. Geliyoruz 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 geliyoruz. Uf. Tamam. Harbi sağlam girdik oraya. Gol atamadan çıktık evet. Şunları patlatak ya. Patlatmak bedava yani. Hayır. Nasıl yeriz o golü? Kaybettik. Ellerine sağlık. En azından eğlenceli bir video oldu yani. Gerçekten şu an cidden yani bu kadar eğlendiğim bir video olduğunu hatırlamıyorum. Belki ilk videodur. İlk video cidden bayağı sağlam eğlenmiştim. Ama yok, Conquest'te şey yapmam zaten oğlum. 18 saniye kalmış. Belki bir gol atarız yani, anladın mı? Şeref golü falan. Yani niye ona oy vereyim abi? Zaten kaybedeceğimiz belli. Buradan iki gol atarak kurtulamazsın bu saatten sonra. Bir gol belki akar diye şu an ben oynuyorum. Hadi atarsınız işte abi. Heh. Böyle attık golü. Eline sağlık karşı takımın. Yani yapacak bir şey yok. Gerçekten güzel oynadılar. Mükemmel oynadılar. Ama normal ve ortadaki elemanın arabası mükemmel gözükmüyor mu? Cidden mükemmel gözüküyor. Neyse. Ve boom diyoruz. Videomuza geçiyoruz. <laughs> Çok kötü oynamışım ben. Gene ready yapacağım. 3v3 oyun modunu denemiş olduk. Ama ben çıkıp mı ready yapsam? Ya bunlarla aynı bir kere daha oynamak istemiyorum. Bunlar gene tokatlayacak. Yani hiç oynamaya gerek yok. O yüzden bir kere daha giriyoruz. Free play, casual. Bir tek bu var zaten. Fit match. Burada standart yazar zaten. Evet. Ne? Tamam evet. Güzel güzel güzel.
Bakalım bu ne olacak yani. Bunu cidden merak ediyorum. Oyunun zaten asıl olayı 3v3 vs'ler. O yüzden standart yazıyor. İşte standart nasıl olacak abi? Oyunun ana şeyi bu. 3v3 üzerine kurulu ama benim gözümde 1v1'dir abi bu oyun. Yani zaten oyunu çok anlamıyorum. Benim gözümde yanlış bakıyor olabilirim oyuna. Haberiniz olsun oyunu bilenler. Yani benim gözümde bu oyun odur. Bir tane arkadaş bu arada yorumlarda yazmış. Kamera açılarını şöyle yap, oyunu böyle oyna, tuşları değiştir, şöyle yap falan filan. Bayağı şeyler yazmış. Bu videoda yapamadım. Çünkü bu videoyu cidden yetiştirmek zorundayım. Yani atmak manasında YouTube'a. Yoksa yetişmeyecek yani o ayarları yapmakla uğraşırsam. Teşekkür ederim. O ayarları bir dahaki videoda yapılmış bir şekilde göreceksin büyük ihtimalle. Kamera açılarını da yapacağım ama beğenmezsem onları kaldırırım bu arada. Yani güzel oynamak umurumda değil benim çok açıkçası. Yani gene güzel oynamak önemli de ben beğenmezsem zaten güzel... Uy, gol mü? Oğlum o nasıl goldü? Fatih nesin sen? Helal yazalım. Oğlum harbi mükemmel attı. Oğlum sen nesin Fatih? Oğlum şu Fatih güzel oynuyor gibi he. Güzel oynuyor gibi. Biz kaledeyiz. Aa, vuracak oradan biri. Geliyor abi. Tamam. Kalecilikte profesyonel olduğumu söylemiştim herhalde. Görüyorsunuz hareketleri kes. Güzel kurtardın Fatih'cim. Güzel kurtardın. Beşimiz aynı anda atlarsak olacağı buydu. Güzel güzel güzel. Bir şey olmaz. Ben geçtim. Fatih izliyor. Ben vallahi daldım orada. Yapabileceğimi yaptım gençler. Benim ooo. Adam üçümüzün arasından atmış. Mükemmel gol bu arada. Neyse hadi bakalım hızlı bir şekilde başlıyoruz ve bu sefer topu diğer tarafa direkt kaleye gönderme taktiği uygulayacağım. Evet. Gördüğünüz üzere kalelerinde şu an top. Özür dilerim Fatih. I am sorry guys. Of. Az daha vuruyordum evet. Buradan bizim lavuklara bir orta. Of, mükemmel orta açtım ama ha. Harbiden güzel bir orta ve gol mü? Ve gol mü? Kendi kalemde değmişim. Neyse buradan cidden güzel bir gol akar mı? Akar mı Fatih, sen ne yapıyorsun? Bu asistler ne Fatih? Bunu Fatih harbi güzel oynuyor bu arada. He. Çocuğun hakkını kimse yiyemez. Ve bizim lavuk vurmasaydı gol atabilirdik belki. Yok. Zormuş. Ya atarmışız ya, atarmışız. Fatih gene kaleden kaleye yapıştırıyormuş bir tane. Aslanım benim. Aynen. Şöyle güzel gameplay'imizi konuşturalım burada. Böyle gidelim kaleye, geri dönelim kaleye. Duvardan sektirme pası. Herkes bilmez o pası şeklini. Stilini. Çünkü kimse kullanmıyor.
Hop. Buradan topu alıyoruz. Orta açacaklar bize. Ya patlatmasalar da ortadan golü atardık ama patlattılar beni. Neyse bir şey olmaz. Savunma ve savunmada harbi konuşturuyoruz kendimizi. Bu arada dalga geçiyor. Ben cidden böyle şey, bu dediklerimi ciddiye alanlar varsa almasınlar çünkü dalga geçiyorum. Oynayamadığım için dalga geçiyorum. Oynayabilsem bunları gerçekten yaparım yani. Of Fatih oğlum. Fatih o kadar övüyoruz seni. Videodasın. Bir selam ver bari. Ayıpsın. Lavuğun ego tavan. Harbi tavan. Of. Hadi güzel bir şekilde kurtaralım sizi. Oy İzi sen ne yaptın İzi? Sen ne yaptın İzi? Baba sen ne yaptın? Şimdi. Oradan biliyor top bana gelecek abi. O top dönüp dolaşıp bana gelecek yani. Ve ben de vuramayacağım evet. Top bana geldi sonuç olarak. Hop şunu patlat. <laughs> Orta lavukları orta açtıktan sonra biz yedik de yani. Yedik de evet. Afiyet olsun, güzel yedik. Hop. Doyduk mu doymadık. Hayır o gol gider mi? O gol girer mi? Ne yaptın aga? Sen ne yaptın? Mükemmel gol. Supercell sen ne yaptın? Geldi aklıma. O arkadaşı da çok seviyorum bu arada. Neyse. Bilgi vereyim dedim. Adını bilmiyorum yani. Sadece bu bilgiyi vereyim dedim. Abi bunu ben alacağım. Ya bir daha benim almaya çalıştığım kızı alan olursa var ya. O zaman ağzımdan videoda çıkmaması gereken laflar çıkacak. Ben sinirleneceğim abi yani. Sinirleneceğim. Sinirlenirsem hiç hoş olmaz yani bazı şeyler. O yüzden I don't sinir minir kinir. Oy. Yedik golü. Don't lie falan yazalım oğlum, halledik yani orayı. Susun lan. Defans vakti. Güzel abi, direkt. Emiri verdim. Yazalım abi. Ego tavan herhalde. En sonunda sus diyecek biliyorum ama yani. Yok abi yok. Oo, yedik golü, yedik golü, yedik golü. Hayır! Oğlum onu yesek ağlardı. Ağlardım aga. Birini patlattı bile oklardan. Oğlum ağlatırdı o he. Fatih golü yedirttin oğlum bize. Golü sen yedirttin bize Fatih'e.
Oğlum ya sen nesin Fatih? Sen nesin? Övdük seni var ya. Adam sandık fos çıktın Fatih yani. Bu budur yani oğlum. Bu ne oğlum, yazıklar olsun Fatih. Bunu patlat. Şunu patlat. Şunu patlat. Topa da şöyle bir vuruş yap. Fatih o topa dokunmayı hak etmiyor. Ben öyle hissetmiyorum yani hak ettiğini. Bizim lavuk da topa vurmak gibi bir düşünceye varırsa yani yaparsa öyle bir şey. O zaman golü atacağız hadi. Dal abi. Dal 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 dal. Dal hayır. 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 Neyse. Hep Fatih'in sayesinde. Hep Fatih'in sayesinde. Lavuk hala cevap vermiyor. Neyse. Bir sınıf grubuna yazdığımız mesajın anladınız. Siz hadi ortadan gol. Vurun oğlum. Oğlum bir işe yarayın. Oğlum sizin okuduğunuz mektebin ben var ya. Nasıl bir mallık seviyesidir bu ya. Ona vuramayacak kadar ben bile o kadar kötü oynamıyorum ya. Ya ben lan ben ya. Oyunu oynamayı bilmeyen bir elemanım yani. Hadi uf. Hadi vur ona. Vur onu oğlum. Hadi oğlum o 30 saniyede o gol gelecek. O gol gelecek. Ha, yiyeceğiz bir tane daha. Belli golün geleceği belliydi ama yani. Golün geleceğini hissettim abi. Orası ayrı bir mevzu. Şimdi oradan izi vuracak, ben golü atacağım hadi. Fatih vur oğlum. Fatih vur oğlum. Ay kaçırdığımız topa bakayım ya. Topa bakayım bir bakayım. Bir tane de ben atarım o zaman. Çorbada bir tuzumuz olsun en azından, anladınız mı? Hesabı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar da hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada ortadaki elemanın derisi çok güzel.